Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World Robot oynuyoruz. Tabii ki de bu kadar az robotum yok. İkinci bölme yaptım kendime. Ve böyle titanım da var. Buradaki dev robot da yuh. Kaynaklar tam 31 mi? Din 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 din. <laughs> 31. Kutu açabiliyor muyum? Yani sandık. Ana 113 ne lan bir tane. Bak, lütfen güzel bir şey var diyecektim de ya. Yok. Neler çıkabiliyormuş bakalım. Dur bakalım bir. Bakın bana bu çıkmıştı. Bir de bu da mı çıkmış? Evet, bu da çıkmıştı. Bak bu çıkmıştı iki tane. Başka, aa bak şimdi bu çıkmıştı. Ha bak bir de iki tane bundan çıkmıştı. İki tane de bundan herhalde, evet. Bir de başka robot çıktı mı? Şu da çıktı. Bir robot var mıdır? Bilmiyorum, tamam diyelim. Buradan bir tane. Aa, altın güzel. Kan vereyim mi lan? Vereyim mi arkadaşlar? Allah birisini. Arkadaşlar bakın ben burası için bölme 2 için titan alacağım. Evet. Ben titanım var, bir şunu alacağım bir tane. Yok lan, ya da şunu mu olsam ya? Bunu alayım ben. Kalkan modu da var. Evet, onu alacağım. Bugün. Rastgele düello. Rastgele düello yok. İlerleme yok. Anarşi. Hakimiyet. Fener saldırısı ya. Arkadaşlar. Orada bayağı bir gümüşüm birikti. Bu oyunu oynayan varsa bana taktik önersin. Yani. Titan almama işi için. Evet. Abi niye bu kadar uzun süre giriyorsun ya?
Ortalama bekleme süresi diyor. 12 saniye. 40 saniye geliyor. 1 dakikaya gelecek. Birazdan ya. Savaş başladı.
Firdevs hadi.
Durun arkadaşlar. Şunu seçelim arkadaşlar. Oha, odama bak. Bu arada arkadaşlar bu yani böyle bir şey oluyor. Fark ettiniz mi böyle o robottan da yani adamlar bizi böyle yapamıyor, gördünüz mü? Evet, adamlar saldırmaya başladığında yapacağım ben bunu. Biz A bölgesini aldık.
Lütfen oradan çıkar mısın?
Ya. Yapabildim mi? Abo. B bölgesini mi? Ben nereye alıyorum? Ha, B bölgesini. Şimdi. Ulan adamlar geliyor duruyor herkesi. O ne lan, o Titan mı? İnşallah değildir Titan. Ve şunu basalım. Eğer bunu basarsak daha iyi oluyor. Oh. Ulan E bölgesini alıyorlar diyorum. Adam. Ulan maçı sanki iyi gidiyoruz ha. Hop bastım şunu. Adamlara saldırıyorum. Saldır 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 saldır. Oh. Ama bitti. Allah, saldır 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 saldır. Dur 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 dur, kaç, bas bas bas. Bas şunu. Oh tamam. O ne lan öyle? Ana kim? Ana adamsın sen. Sen adamsın. Abicim sen adamsın, o yüzden sana full desteğim var. Bana o kadar yardım ettin. Maç bitti mi? <gasps> Titan geldi. Titan geldi. Abicim Titan. Titan ne ara geldi? Kardeş. Zafer. Gördünüz mü? Böyle zafer ve yenilgi var. Şu anlık biz zaferi yaşadık. İşte.
Bronz kasa. Sıfır öldürmez, verilen hasar, onur puanı, 2 ele geçiren fenerler, iki tane fener ele geçirmişim ben. Arkadaşlar bu arada iki tarafta mavi olarak sayılıyormuş. Öyle anladım ben. Abicim bak bunda güzel bir, ben şunu değiştireceğim ya, bana güzel bir silah lazım ya. Vallahi. Oo, bak oran almak isteyeceğim. Şunu mu olsam, şunu mu olsam ya? 500'de başka bir şey yok. Şunu mu alsam, şunu mu alsam? Almak istesem 5000. Üretmeyeceğim. Benim alışım 5000 altın. Yok. Ben buna 5000 altın vermem. Allah Allah ya. Ne olsam, şunu mu, şunu mu olsam ya? Bilemedim. Eğer ben bak bunu da istersen robotunu değiştir diyorum. Değiştirmek istersem de buralardan bir şey alırım ben. Yaparsam balls, şunu alırdım 5000 altına. Bak bu. Bunu almak istiyorum ya. Bak ya şunun güzel duruşa bak. Canı 100.002. Bak bu çok iyi bir şey. Diyor ya. Onun için 5000 lazım. Yok ki ama. Param yetmiyor, anladınız mı? Üretmek için de arkadaşlar ne desem. Burada da efsanevi bir tane robotum vardı. Yok bu beni şimdi.
Lütfen.
Evet, duvar kağıdı <laughs> gördünüz. Üzgünüm, gördünüz duvar kağıdımı. Sana göstermek istemiyordum da. Mecbur. Şu robotu değiştirsem mi ben? Bence değiştireyim. Ne olsam ki? Şunu alacağım. Bunun da özelliği yok ya. Bana özellikli robot lazım. Şunun kontrol yapabiliyor. Tamam. Hangar yeri. Ne? Az önce şu vardı. Göstereyim mi? Şu vardı. Sonra bunu alacağım ya ben bunun tepesine. Bu ne yapıyor? Elektrik bu mermi. Donat. Bu da tamam, minigun dursun bence ya. Evet. Atı var. Atayı aldım. Savaş. O i o. Arkadaşlar yani sürekli yabancı insanlar geliyor. Onların ülkelerinde de belki öğlen olabiliyor. Belki de akşam. Ben akşam daha hızlı oyuna giriyorlar. Hı. Şimdi teşekkürler World Robot. Oynadığınız için teşekkürler yazıyor şurada. Bakın burada. Değil mi bunu? Bak şurada.
Savaş başladı. Fener savaşı diyor. Onun neydi ya? Bak ne arıyor? Çinçen çinçonlu kişi. Bu ne ya? Bu daha hızlı mı gibi? <gasps> Hem bir de adamlar bizi göremiyor ama hala oluyoruz. Bir de hızlı koşuyoruz. Ulan ben bunu niye başta aldım? Ya ben bir beyinsizim. Bu nasıl ateş ediyor? Bu ne? Abicim bu ne? Yuh. Abicim bunun lazeri de kaç? Oo. Abicim bu ne? Ben şu kenardakileri boost'umu kullanmaya gidiyorum abicim. Bak bir kişi utanmadan oraya gitmiş harbiden ya. O kadar hızlı gidiyoruz ya. Bak oradakini yok edeceğim diyecektim de o da kayboldu. Hoppala yapat. Oh bas bas bas. Azıcık oldum. O kim? <laughs> Bir mallık yapıp buraya girdim. Lan kardeş sen hayırdır? Hayırdır kardeş sen, hayırdır kardeş, hayırdır kardeş. Brrrr. Oh, ben seni daha çok yanıma götürüyorum. Ah akıllım. O ne? O ne be kardeşim? Aşağı indi. Daha çok hız var yürürken. Onu böyle. Oh, ben aldım o kili. Yok yok. <gasps> Titan gelmiş. Titan gelmiş, kaç. Arkadaşlar Titan gelmiş. Titan robot. Ben bunları bir temizleyeceğim. Aa Titan benimkini. Titanım, Titanım. Gel lan buraya.
Ay, ay gel lan sen buraya. Gel lan buraya. Gel gel. Benim de titanım oldu. Titanım da oldu benim. Titan. Düt, düt. O titan nerede? O titanı ben aldım, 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 aldım. Arkadaşlar bence biz aldık bu maçı ya. Oh, şunun canını indireyim. Oh da bana can lazım. Can niye basamıyorum ben? Gel lan kardeş, sen hayırdır, sen hayırdır kardeş. Ben gidene kadar zaten öldün. O öldü lan. Uy. A noktamızı alıyorlar. Sen mi vuruyorsun ulan oradaki? Üf. Bak ben buradakini alacağım. Ulan mal mısınız lan siz? Ya bak. Deli ettiniz ha adamı. Kesin kaybettik. Lan şuradaki bölgeye niye hiç kimse gitmiyor ya? Vallahi arkadaşlar. Kaybettik. Yenilgi. Yenilgi. Çok iyi adamları var. Şu robot ne arkadaşlar? Kırmızılara bak. Oradaki bir tanesi, ikincisi var. İşte bu çok kötü. Robot bayağı güçlü. Keşke bende de olsaydı lan. Aha dur, birisi daha eklendi yeni. Bu ne lan? Aa bak bu kötü robot ya. <clears throat> Tek umudum sensin. Bir ikinci kişi gelmez de şu tepedeki ne onun? Efsanevi silah mı? Aha dur. O ne? Bu nasıl robot? İşte alo abicim. Uy! Şu çatmaya bak. Çat diyor.
Yenilgi. Ondan bir kişi daha geldi, o kim? Sen güzel bir titan oldun. Normal bir titan. Bir yanındaki ki oha. Abicim bu adam da bilmedim Çinçan Çinçon bir ismi bir Vezis. Vezis diyeceğim ben. Vezis'e bak ya. Adama bak. Adam modemi söktü götürüyor. Ay ya bak yenilgiye uğrayacağız değil mi ya bakalım. Ya vallahi yenilgi ya. Yok bunları kim veriyor? Ya bak oha adam hile. Ulan adam ikide bir şey çıkar. Şey ya. Ulan nerede ki? Kaç abicim kaç sen. Senin arkandakiler ne ya? Ben o titanımız diyeceğim ama yenilgiye uğradık ya. Hani titan yapıyorum ben de. Ya. Yok. Bundan neredeymişiz? 2, 3, 4. yüz. Şuradakini mi alacağız acaba? Yok, alamıyoruz. Görevlerinde al. Alabiliyor muyuz? Yok. Aha dur. Tümünü topla. Aa, o kadar çok şeyim birikti ki delireceğim. Al. <gasps> Ulan 25 mi? Yes, 30 oldu. Şuradaki robotumu değiştireceğim ya ben. Bak bunu Alacağım ya. Bunu öldüreceğim ya. Hepsine, bunun hepsine minigun taktıracağım. Hepsine minigun. <laughs> Do kısaca. Ama buna da minigun. Hepsine minigun. Minigun, minigun, minigun. Minigun, bak minigun. Ne olur, ben bunu niye donatmadım? Bak hangara. Ben birinci yere gidip şu robotu seçeceğim. Bunun da hep şeyleri var lan. Hemen buna minigun taktırırım. Bu ne? Bu nasıl ediyor? Bu ne lan? Bu ediyor ne olmuş? Ben de patladığını zannettim ya. Çok garip duruyordu. Durun arkadaşlar. Anneciğim. Arkadaşlar geldim. <laughs> Bakın. Şunu takmayacağız. Şunu takacağız. Bakın. Ne var ne var?
Hiç çıkarmadım. Çorbaları ben yaptırdım. Çamaşır attım. Şimdi köfte yapayım dedim. Ondan sonra namaz kılayım. İşlere odaklandım. Neyse getirdim. Anne telefonu çalıyor.
Lan ne aldım? Ha bunu. Bu da küçük flashlar atıyor. Bir de 5 hakkı var. Böyle. Roket gibi gidiyorum. <gasps> Füzeye bastım.
Yok, ekmek al.
Bence benim hemen şuraya füze. Bak bu bölgeyi aldım.
Oradan saldırabiliyor. Ben sana saldırırım kardeşim. Ya bana nasıl oradan saldırabiliyorsun sen? Ya öl ya. Hadi be şuraya geç. Ya. Yok, buna gideceğiz illa. Bak bunu seçeyim be ya. Bak, oo, bak ben bunu gel seçtim. Oh. Oh canıma değsin. Bak çok güzel oluyor. Beni mi alt etmek istiyorsun ha mısın? Ben minigun'ımla vuruyorum daha sana. Sen daha ne yapıyorsun? Çektim. Gel sen gel gel gel. Oh. Dur lan. Oh hadi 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 gel hadi gel hadi gel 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 hadi gel hadi gel. Gel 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 gel. Oh oh. Bir de 20 saniye mi? Yuh. Oha be lan. Şşt kardeş, benden başkası giremez buraya kardeş. Kardeşim çok mu minigun? <laughs> Ulan bu kadar çok minigun'ım ne yapacağım ben vallahi. Ama ya yine kaybettik. Onlara ben nereden atak yapabilirim ya? Şu ortaya girsem yok yine ölürüm. Her yerden ölüyorum ya. Bak, bu flash'ımız keşke 3 saniyede olsaydı. Oh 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 oh. Nasıl o kadar girmeye çalıştım. Bana başka çare bırakmadınız. Bana başka çare bırakmadınız. Bana cidden başka çare bırakmadınız. Kardeşim sen gel, sen beni, ben seni bir yok edeyim. O küçük halinle vurabileceğini mi zannettin? Titan geldi bir tane daha. Uy. İşte tam aradığım şey ya. Harbiden bak ya, vuruyorum. Vururum ölürsün ya. Bak vururum ölürsün.
Yok, yok. Yok yine. Delireceğim. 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 Arkadaşlar, ben delirmeden önce burada görüşmek üzere ve bay bay.